Hangi davranışlar insanı dinden çıkarır? Bu konuyu sizinle paylaşmak arzusundayım. Şimdi genellikle tabi Ramazan ayında bugün bir arkadaş özellikle de sormuş, biraz da oradan hareketle ama konu son derece önemli olduğu için mutlaka buna dair sözümüz söylememiz olsun arzusundayım. E, orucu bozan şeyler nelerdir diye Ramazan başından beri herkes bir çeşit bir şeyler konuşuyor. E, ben ilk program mıydı, ikincisi miydi bilemiyorum ama geçen sene orucu bozan şeyler bu sene de bozuyor demiştim. Dolayısıyla bunun şekline yönelik, dışına yönelik, kabına yönelik, e, Hani zarfına yönelik, e, kaportaya yönelik işlemleri e, çok abartıp e, asıl İşin ruhunu, özünü, kalbini ihmal edecek bir duruşa işi götürmemek lazım. Elbette orucun neyin bozduğu çok önemli ama orucun oruç olabilmesi için sahibinin önce imanını bozmamış olması gerekiyor. İmanı bozulmuş bir adamın orucundan zaten bir şey çıkmaz. Ona zaten oruç da denmez. O itibarla imanı ne neler bozar? Yani neler bir insanı dinsiz yapar, amellerinin boşa gitmesine sebep olur. Bu noktada bazı hatırlatmalar yapma ihtiyacındayım. Şimdi bakın değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de En'am suresinin 82. ayetinde allah Teala son derece önemli bir ifadeyle dikkatimizi çekiyor. Buyuruyor ki, اَلَّذ۪ينَ اٰمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا bi بِظُلْمٍ İman edenler ve imanlarını zulümle bulaştırmayanlar. Ulaike lehumul emnu. İşte güven onlar içindir. Ve hum muhtedun. <laughs> Hidayet erenler de onlardır. O zaman bu ayet indirildiğinde sahabiler peygamberimize ya Resulallah hangi birimizin zulümden yana bir korunma, korunma garantisi var ki deyince peygamber aleyhisselam onlara Lokman suresi 13. ayeti okuyarak Buradaki zulümden maksat şirktir açıklamasını getirmiştir. Yani Kur'an'ı Kur'an'la tefsir etmiştir. Benim tefsir hayatımda da Kur'an'ı anlamada da Efendimiz Aleyhisselam'ın ortaya koyduğu bu Kur'an'ı Kur'an'la tefsirin en önemli örneklerinden olan buradan hareketle işte meali şekillendirmeye tefsiri hazırlamaya gayret ettim. Bu ayetlerden anlaşılıyor ki imanın İman olmasını engelleyen en önemli unsurlardan biri imanın şu veya bu şekilde zulüm denen şirkle bulaştırılmasıdır. Yani bir iman şirkle şu veya bu şekilde ilişki içerisinde ise imanın bulunduğu kalpte şirke yer olmaz, şirkin girdiği kalpte iman barınmaz. O itibarla. Allah'la kul arasına her ne konuluyorsa bunu ister melek üzerinden düşünün ki Mekke'li müşrikler böyle yapıyorlardı. Melekler Allah'ın kızlarıdır diyerek Allah bizim amellerimizi kızlarının hatırına makbul sayacaktır diyerek melekleri ibadetlerinde Allah'la kendi aralarına koymuşlardı. İşte Mekkeli müşrikler aslında Allah'a inanmayan insanlar değillerdi. Onlar Allah'a inanıyorlardı. Fakat ibadetlerini Allah'a ulaştırmada aracılar edinmişlerdi. Kendilerince de bu aracılar noktasında en hatırlı olduğunu düşündükleri Allah'ın kızları diye haşa benimsedikleri melekleri aracı ediniyorlardı. Açın, bir bakın, bir mukayese edin. Benim veya bir başkasının çok fazla laf söylemesine gerek kalmayacak. Zümer Suresi 3. ayeti bir okuyun. Orada Allahu Teala buyuruyor ki Mekkeli müşrikleri uyarma noktasında buyuruyor ki Elalillahi'd-dinul halis. Dikkat edin. Arı durup din sadece ve sadece Allah'a aittir. Bu gerçeğe rağmen müşrikler şöyle derlermiş. Onların sözünün arasına önce şöyle bir giriş cümlesi koyuyor Allahu Teala ve ledinet tefedo min dunihi Onlar Allah'ın peşi sıra dostlar edindiler. Min dunihi Allah'tan başka diye tercüme ediliyor genellikle. Bu çok sağlam bir tercüme değil. Allah'ın peşi sıra çünkü bu adamlar Allah'a inanıyor zaten. Allah'a inanıyor da araya bir şeyler koydukları için bunlara müşrik deniyor. Bu Allah'ın peşi sıra dostlar edinenleri Allahü Teala kınamak üzere onların şu sözünü bize naklediyor. Diyor ki, bu adamlar derlermiş ki, mana bu dühüm illerli yukarı buuna il Biz onlara sadece ve sadece başka hiçbir sebeple değil sadece bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye tapıyoruz. Şimdi bu cümle tanış değil mi? bu cümlenin aynısını, benzerini neredeyse tıp atıp kelimesi kelimesine aynısını bugün insanlar kullanabiliyorlar. Ama o gün bunu kullananlara Allahü Teala bakın diyor ki ayeti devam ettireyim. İnna Allaha yahkumu beynehum fima hum fihi Allah bu adamlara aralarında ayrılığa düştükleri konularda hükmünü verecektir mahşerde. İnna Allaha la yahdi men huve keffarun. Allah yalancı ve nankörlük yapan bu insanlara asla ve asla hidayet etmeyecektir. E bakın Allah bu tür insanlara küffar diyor, kafir diyor. Bu tür insanlara Allah'ın layık olmadığı bir sıfatla anmaları sebebiyle Allah bunlara kadip diyor, yalancı diyor. Kim bunlar? Araya melekleri koyanlar. Melekleri Allah'ın kızları kabul edip Allah kızlarını kırmaz. Öyleyse bizim ibadetlerimizi kızları mesabesinde melekler Allah'a sunsunlar diyenler. Ve Allah bunlara yalancı ve kafir diyor. Zümer suresi 3. ayet. Yani felsefe yapmaya hiç gerek yok. Yunus suresi 18. ayette de benzer içerikte buyuruyor ki Yüce Allah. veya bu budune min bu adamlar Allah'ın peşi sıra tapınıyorlar. Neye tapınıyorlar? Ma la yedurruhum ve la Kendilerine zarar da yarar da veremeyecek varlıklara tapınıyorlar ve yekulune ve diyorlar ki ha ulai şefaauna indallahi. Bunlar var ya bunlar Allah katında bize şefaatçiler olacaklar. Tanış gelmedi mi? Tanış değil mi bu cümle? Aynısını söylemiyorlar mı? Bunlar bize Allah katında şefaat edecekler. Peki böyle düşünenlere Rabbimizin verdiği cevap ne? Bakın. Kul bunu diyenlere de ki etünep bi unallaha bi la ya'lemu fi's semawati ve la fil Yoksa siz Allah'ın göklerde ve yerde bilmediği bir şey var da onu mu haber veriyorsunuz Allah'a? Subhanahu. Şanı ne yücedir <laughs> o kudretin ve taala elbette elbette yücedir amma yüşrikûne bu tür şirk koşanların şirklerinden Allah yücedir münezzehtir uzaktır Yunus suresi 18. ayet şimdi size bir ayet daha söylemek istiyorum allah Teala aslında konuyla ilgili bir sürü ayeti kelime var. Hepsini keşke vakit olsa da aktarabilsem ama şu Arap Suresi 37. ayet mesela son derece belirleyicidir. O ayette uzun bir ayet. ilgili bölümünde mahşerde allah Teala kendisiyle kullar arasına birilerini şefaatçiler olarak yerleştirenlere diyecek ki Kalu, اَيْنَ مَا كُنْتُمْ تَدْعُونَ مِنْ دُونِ Allah'ın peşi sıra yalvarıp durduğunuz o varlıklar nerede şimdi? Kalu diyecekler ki dallu anna. Onlar bizden kaybolup gittiler. Ve şehidü kaybolup gittiler dedikleri buradayken şefaatçi olacaklarını sandıklarıdır. Onların şefaatle alakalı beklentileri mahşerde onlardan kaybolup gidecektir. Bu tür beklenti içerisinde olanlar derin bir yanılgı ve korkunç bir mahcubiyet yaşayacaklardır. Sözün burasında belki yani e, her şey belki unutulur, birileri unutur ama benim sizin unutmamanızı istediğim bir üç tane ayet hatırlatmak istiyorum size bu konuyla alakalı. Bu ayetlerden biri Enbiya Suresinin 29. ayeti. Hani dedim ya Mekkeli müşrikler melekleri Allah'ın kızları kabul edip Onları kendileriyle Allah arasında aracı ediniyorlar dedim ya. Ha, o aracı edinilen melekler üzerinden Allahu Teala bilgi veriyor. Buyuruyor ki Enbiya suresi yani 21. surenin 29. ayeti. Ve men yakul minhum bu meleklerin içinden herhangi biri şöyle derse. İnne ilahum min dunihi Allah'ın peşi sıra ben de ilahım. Yani tek ilah benim değil de Allah var en tepede. Ben de onun peşinde bir ilahım. Mekkeli müşrikler öyle zannediyorlar ya. Ha işte ona cevaben. Ben de o Allah'ın peşi sıra, ben de ilahım dese bir melek fedalike necizihi cehennem. Onu da cehennemle cezalandırırız. Kedalike necizi zalimin. İşte zalimlerin cezasını biz böyle veririz. Kimi cezalandırmaktan söz ediyor Allah-u Teala? Eğer melek kalkıp da hani haşa ve kella elbette olmaz da madem bu kadar tapanımız var bir e, rol çalalım haşa öyle demez. Fakat böyle diyen insanlar var. Ben size şefaat edeceğim diyor ya. E sana kim yetki veriyor? Hayırdır. Peygamberimiz kendi kızına ben peygamber kızıyım diye sakın kendine güvenme. Yarın Allah'ın huzurunda sana gelecek herhangi bir sıkıntıyı senden gideremem kendini Allah'tan satın almana bak kızım. İşleri nefse kimin Allahi Teala. Fe inni la kimin Allahi şey'a. Nefsini Allah'tan satın almana bak. Ben yarın ondan gelecek bir cezayı senden gideremem. Yani Tahrim Suresi'nde Hazreti Nuh'un, Hazreti Lut'un hanımlarıyla ilgili herhangi bir faydalarının, faydalarının dokunamayacağını Allahu Teala anlatıyor. Hazreti İbrahim'in babasına faydasının olamayacağını Kur'an-ı Kerim'de allah Teala anlatıyor. Hz. Asiye'nin kocası Firavun'a faydasının olamayacağını anlatıyor. Hz. Nuh'un oğluna faydasının olamayacağını anlatıyor. En yakınlarından peygamberler birinci derecede yakınlarına faydalı olamıyor da sen buradan falanca veya filancayı nasıl aracı ediniyorsun? Eğer bu aracılar melekler üzerinden sallallahu Allah-u Teala diyor ki melek böyle bir iddiada bulunsa ki bulunmaz. Onu da cehennemle cezalandırırım diyor. Peki bazı Yahudiler Hz. Üzeyr'e Allah'ın oğlu diyor. Bazı Hristiyanlar veya çoğunluk Hristiyanlar Hz. İsa'ya bazen Tanrı, bazen üçün üçüncüsü, bazen Allah'ın oğlu diyorlar. Kim peygambere Allah'ın oğludur muamelesi yaparsa bilsin ki bu müşriktir. Bu müşrik olan insanlar peygamberler üzerinden şirke düştükleri için şu ayeti bilmelidirler, bilsinler. Enam suresinin 89. ayeti. Ulaikellezine kitabe vel hükme ve Bu peygamberler kendilerine kitap, hikmet ve nübüvvet verdiklerimizdir. Fe yekfur biha ha Eğer bunlardan herhangi biri bunlar bunlardan herhangi birini bu adamlar inkar ederlerse bilsinler ki bu tür şirke, bu tür küfre düşmeyecek başka nesiller getiririz. Başka inkar etmeyecek insanlar getiririz. Ama peygamberleri araya koyanlara diyor ki ve veşrekû peygamberler bile şirk koşmuş olsalardı lehabitânhum mâkânû yâmelûn Dünyada yapıp ettikleri ne varsa hepsi onlardan silinip giderdi. Peygamber şirk koşarsa amelleri silinir diyor. Zümer suresi 65. ayette de aynısını söylüyor. Ve lekad uhiye ileyke ve ilellezine min kablik. Sana vahiy nitekim senden öncekilere de şu esas vahiy edildi. Bütün peygamberlere. Leyin eşrekte de yahbetan namelüke. Evet. Sen şirk koşarsan peygamberlere diyor yani. Şirk koşarsan amelin silinir. Sen de ziyana uğrayanlardan olursun. Leyin eşrekte le yahbetan ve en fasilin. Allah'a sadece ve sadece Allah'a kulluk et ve şakirin ve şükredici insanlardan ol." diye bütün peygamberlere yönelik dava ve davet budur. Bu bu çok kesin ifadeye rağmen insanların şirk üzerinden amellerini iptal ettirdiklerini ve geriye hiçbir şey bırakmadıklarını, şirk koşanların aslında Allah'ın kendilerine cenneti haram kılıp sığınaklarını cehennem diye belirlediği insanlar olduğunu da Maide suresinin 72. ayetinde Rabbimiz açık açık bildiriyor. O zaman hangi davranış insanı dinden çıkarır? Bir defa imanına şirk bulaştırmak. İki, dini değerlerle, Kur'ani değerlerle, ayetlerle ilgili beyanları inkar eden ve onlarla alay edenler. Onlar da dinden çıkarlar. Bunun ayeti Nisa suresinin 140. ayetidir. Hatta En'am suresinde de benzer bir ayeti kerime var. Allah'ın ayetleriyle alay edenlerin veya o ayetleri inkar edenlerin bulunduğu bir ortama gidildiğinde onlar başka bir konuya geçinceye kadar onlarla beraber orada bulunma diye Peygamberimize yönelik ve onun üzerinden bize yönelik bilgilendirmeler var. Demek ki Allah'ın ayetlerini, ayette geçen ifade bu. Vakat nezzele aleyküm fil kitabı en idâ semi'tum âyâtillâhi yükferu biha ve yüstehzeu biha. Allah'ın ayetlerinin inkar edildiğini ve onlarla alay edildiğini işitirseniz فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُ Onlarla beraber orada oturmayın. Hatta يَهُودُوا fi hadisin غَيْرِ Ta ki başka bir konuya geçinceye kadar. İn eğer ordayı terk etmezseniz اِنَّكُمْ اِذَا مِسْلُهُ siz de onlar gibi olursunuz. İnna Allah cami ol münafıkîn ve kafirin fi cehenneme cemia. Allah kafirleri ve münafıkları cehennemde bir araya toplayacaktır. Anlaşılıyor ki dini değerlere şirk, imana şirk katmak, imani küfürle buluşturmak, Allah'ın ayetleriyle alay edildiğini ve onların inkar edildiği ortamlarda bulunmak kişiyi kafir yapar. İman küfür arasında zikzak çizmek adamı kafir yapar. Nisa suresi 137. ayet bunu söyler. İnanılması gereken şeylerin bir kısmına inanıp bir kısmını inkar etmek adamı kafir yapar. Nisa suresi 150-151. ayetle Bakara suresinin 85. ayetleri bu ifadeleri bize öğretir. Demek ki imanın iman olmasını engelleyen en önemli unsurlar şirk, küfür, alaycılık, Böyle zikzak çizme ve inançta parçacılık üzerinden bir duruş ortaya koymak sahibini dinsiz yapar. Bunu uzun da olsa sizlere önemine binaen hatırlatmak istedim.